Arkadaşlar, bugün sizlerle Robin çizeceğiz. Teen Titans Go'yu bilmiyor olabilirsiniz. Bilmeyenler işte yazsın internete. TEENTITANS Teen Titans diye. İşte. Tamam. Arkadaşlar, Robin'i çizmeye başlayalım. Yanlış falan yaparsam özür dilerim arkadaşlar şimdiden. He, bir de konuklarım var. Bünyamin ama o hiç konuşmayacak. Hem de hiç konuşmayacak. Bir de Enes var. Enes belki konuşur. Enes konuş.
Evet arkadaşlar, ben de Enes.
Evet arkadaşlar.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Aa, Bünyamin konuştu, hayret. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bir de bundan sonra bir video daha atacağım. Hemen anında. <laughs> Enes ne biçim gülüyor lan? <laughs> Evet. Bu gülüş dünyada bir tek.
Ya da dünyada bir ilk.
Abi silgi lazım.
Evet arkadaşlar, bir gün yine
Ana.
Lütfen elinizi çeker misiniz?
Minecraft serisi çekeceğiz.
Birkaç gün sonra Minecraft çekeceğiz arkadaşlar.
Birkaç gün değil, yarın çekeceğiz Minecraft.
Yarın inşallah çekeriz.
Ya tam ya. Lan sesini değiştirme çocuk. Evet arkadaşlar, videoyu şu sesimle bitireceğim. Hadi görüşürüz diye. Dit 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 dit. Abi Enes'i göstersene ya. Canım çok istedi. Evet, bu da Enes. Hadi tamam, devam. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Yanlış olmadı mı?
Yok, hepsi doğru. Şöyle. Şöyle. Şöyle dişleri yapıyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Arda kadar güzel olmadı ama yine de biraz da güzel.
Evet, şu sesini değiştirmeyi bırak.
Aynen.
Ya oğlum çekme şunu. Evet, sus lan diyor. Kameramanı Enes mi yapsam acaba? Tamam. Değiştirme diyor.
Bu birazcık Bünyamin kafası şey de. Birazcık şey oluyor.
Dönük.
Aynen.
Troll kafalı.
Enes'inki de biraz.
Enes biraz. Enes'cim ne yapıyorsun?
İyiyim arkadaşım, sen ne yapıyorsun? İşler nasıl?
Az önce kafası gitti ayol.
İyi. <laughs> Ayol.
Ayol nereye?
Lan şımarma.
Arkadaşlar bu tam bir Ali Yağız'a benzer bence.
Ya boh boh.
Pardon arkadaşlar, Ali Yağız birazcık küfürlü.
Lan daha Happy Wheels'da neredeyse küfür ediyordum arkadaşlar, biliyor. Ve Enes'cim Enes'cim şunu yapmaya bırak bak, az kalsın yamuk çiziyordum.
Ben de tepinmeyi çok seviyorum.
Bok gibi göz yaptım lan.
Bence de.
Oh yeah, get out the way. Kanka kanka diyorum lan. <laughs> Arkadaşlar hiç benzetemedim bence. Arkadaşlar belki bir dahaki videolarımda bir Minecraft çizimi falan gelebilir.
Az önce Enes vardı arkadaşlar. Kafadan biraz.
Aynen biraz kafa.
Bu da biz adımız da üçümüzün adı da Kafadan Ayılar 3.
Ananın gözü bu ne lan?
Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Ben kutup ayısı arkadaşlar.
Ben de şu kahverengi beyaz olan,
Vahşi. Ben de vahşi ayıyım.
yani tek kahverengi olan.
Aynen. Kanka sen bir de
Yani Cartoon Network'teki gibi değil mi?
Evet.
Panda, kutup ayısı ve de
ve
Karışık ayı.
hayır kanka karışık değil de o neydi? Boz. Boz ayı.
arkadaşlar aynı bir tane çıplak kız gibi çizdi.
Arkadaşlar bu arada benim adım Enes Kurtuluş.
Ananın gözü.
Kurtuluş Okulu'nda okuyorum.
<laughs> Çok uyumlu. Vallahi. Arkadaşlar.
Tabii 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlarımla Kurtuluş Okulu'nda. Onlar da 4. sınıfa gidiyor ama
Ama aynı sınıfta değiliz.
Ama
Sadece Bünyamin'le aynı sınıftayız.
Ali'yiz aynı sınıftayız. Enes bizim hemen karşı alt katımızda.
alt katımızdayız.
Aynen kardeşim.
3. sınıfa giderken tam yanımızdaydı ama ayrıldık.
Biz de son sınıfız.
Son sınıfız derken şey diyor.
4. sınıftan sonra okulu bırakacağım.
Ne? Dört ne?
4. sınıftan sonra okulu bırakacakmış.
O
Şaka elbet. Ama lütfen çevirir misin? Arkadaşlar çok iyi göremiyor.
Aynen.
Ay pardon. Ay. <laughs>
Kafadan oldu.
Abi ben gözlerini sevmedim. Çıkar lan şu silgiyi.
Abi ben size bir şey diyeyim mi?
Deme.
Bence her yer
Lan deme dedim ya.
Arkadaşlar bu birazcık kafadan ayılar gibi konuşuyor.
o rafadan ayılar.
Oh, hayır kanka kafadan.
Biz de biliyoruz. <laughs>
Evet gerçekten deli.
Bu arada Bünyamin 10 yaşında, Ali Yağız 9 yaşında, ben 10 yaşındayım.
Deli hastanesinden onu benim yaşımı biliyorsunuz.
Evet 9. Kaç aylıksın Ali Yağız? Ayı.
Haziran.
Haziran ayında doğdu. Sen Bünyamin? Mart.
Ha, göze bak kardeş.
Bünyamin de Mart.
Oğlum şunlara oğlum söylemeye gerek yok lan.
Ben de Şubat ayında doğdum.
İnsanlar sizi internetten bakacak halleri yok ya.
Ayın 17, 16.
Benden bir ay büyük. Mart'ın kaçında doğdun?
Mart mı?
Ay Şubat'ın kaçında doğdun?
Arkadaşlar böyle
Ben mi?
Ha.
eşek gibi oldu abi.
12.
Mart'ın 12'si. Ben de ay Şubat'ın 12'si değil mi? Ben de Mart'ın 17. Aramızda bir ay bile yok.
Bir ay bile.
İşte 20 gün, 25 gün gibi bir şey var.
Fark etmez abi.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim, onu araştırırsınız.
Deme, deme. Sen bir şey dediğinde bir şey oluyor.
Evet.
Sen ne dersen oluyor abi. Annenden para istiyor, çocuk para veriyor. Ha? Oğlum yaklaş.